Merhaba arkadaşlar, ben Duru. Tanıştığıma çok memnun oldum. Kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün ilk videomu çekiyorum. O yüzden çok mutluyum. Normalde şu an yaz ayında olduğumuzu bilenler vardır tabii ki. Bilmeyenler yoktur zaten. Şaka yapıyorum böyle. Okul ayında da başlayabilirdim. Ama başlamama sebebim şu. Yani okulda zaten yoruluyorsun. Bir de eve gelip video mu çekmekle uğraşacaksın? Ha tabii şunu demeye çalışmıyorum. Tabii okulun olduğu zamanlarda video çekmeye devam edeceğim. Biz bugün annemle birlikte, bu arada videolarımı annemle çekiyoruz. Biz bugün annemle birlikte kim daha çok challenge yapıyoruz. Evet. Bunun için çok mutluyuz.
Kim daha çok challenge'ımızı kalem çevirmece oyununu kullanarak yapacağız. Kalemin ucu kimi gösterirse cevap odur. Bakalım kalemimiz isabetli seçimler yapacak mı? O halde ilk sorumuza başlayalım.
Yapabilirse bravo.
Soruları Duru okuyacak.
Hayır, dur anne. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı ve yorum yazmayı lütfen unutmayalım.
Evet. İlk sorumuzu okumak ister misin Duru?
Kim daha çok alışveriş yapar?
Hadi bakalım çevirelim.
Ay.
Biraz fazla çevirdik.
Sen çevirsene, ben çeviremiyorum anne.
Çevirirsin. Hadi.
Ay. Okay.
Daha iyi çeviren bir kaleme ihtiyacımız var. Bu pek çevrilmiyor.
Arkadaşlar
O halde başlayalım. Kim daha çok alışveriş yapar? Çevir Duru.
Ay.
Evet, bu uç bana daha yakın olduğu için galiba bildi mi kalemimiz?
Bildi.
Bildi.
Benim param yok arkadaşlar.
<laughs>
Alışveriş yapardım normalde.
Aslında kumbarası benden daha zengin. <laughs> İkinci sorumuza geliyoruz. Duru okuyacak.
Kim daha fazla para harcar?
Evet, söyle bize kalem. Kim daha fazla para harcar? Bu kime yakın?
Kimse.
Çevirelim. <gasps> Aa, kaleme bak. Kalem biraz haksızlık yapıyor sanki.
Anne sen çevir istersen.
Geliyoruz üçüncü soruya.
Kim daha fazla para harcar? Geçtik. Kim daha tembel?
Ha ha ha. Bakalım bu kez doğru bilecek mi? Ben çeviriyorum şimdi.
İkisini doğru bildim. Doğru bildim.
Aa, inanamıyorum. Bu kalem de biraz fazla olmaya başladı. Duru'nun tarafını tutuyor gibi hissediyorum.
Ben de ama arkadaşlar bunu annem çevirdi. Yani ben çeviriyorum. Kim daha tembel sorumuza gitti. Kim daha temiz?
Tartışmasız bunun cevabını biliyorum. Hemen çeviriyorum. <gasps> Aman tanrım, bu kalem bariz bir şekilde taraf tutmuyor mu? <laughs>
İşine geldiğinde beni, içine geldiğinde seni tutuyor.
Biraz öyle. İşte bunun cevabı çok net mesela.
Kim daha
Bakalım kalem cevabı bilecek mi?
bilemezse yalan derim. <laughs>
<laughs>
Doğru arkadaşlar.
Bak, gayet isabetli gidiyor cevaplar bu arada.
Bence de. Evet arkadaşlar. Kim daha fazla para verir?
Hadi bakalım bunu bilebilecek mi?
Ben
Çevir. Bakalım kim daha fazla para verir?
Ortalı.
Uh-oh.
Aa, arkadaşlar ben biraz fazla söylüyorum.
Ya bunu da bildi. Sihirli kalemimiz bunu da bildi.
Evet.
<laughs>
Bu
Devam ediyoruz.
Tamam sen anladık, sen geç. Kimi daha çok seviyoruz?
Aa, bunu ben çevirmek istiyorum.
Tamam.
Bu olmadı. Tabii ki kime yakın?
Anne böyleydi, görmüyor musun?
Çek elini. Kendimi seviyormuşum arkadaşlar.
Aşk olsun.
Kendimi seviyormuşum.
Aşk olsun. Aşk olsun.
<laughs>
Aşk olsun.
Soruyu okuyalım.
Kim daha bakımlı?
Hadi bakalım çevir Duru.
Bunun cevabı çok basit.
Hadi kalem bu kez beni seç.
Dur
Kalem biraz yönlendiriliyor. Aa, kalem yine Duru'yu seçti. <laughs>
arkadaşlar kalem benden bence sizce. Böyle yüzüm gözüküyor mu?
Bence de Duru'nun tarafında bu kalem.
Ha.
Aa, hadi bakalım burada doğru cevap versin artık.
Kim daha huysuz?
Çevir bakalım. Kalem bile dayanamadı, huysuzluğa yere düştü. Kimseyi göster. Kuşları gösteriyor arkadaşlar.
Kuşlar daha huysuz.
<laughs> Çevirelim.
Siz daha huysuzsunuz. Bak buraya Berkecan.
Beni mi gösterdin sen yine? Bu kalemi kıracağım oyunun sonunda. <laughs>
Kıymayacak arkadaşlar. Şaka yapıyorum bu arada. Yorumlarda falan bu ne sinir yazmayın.
Oo.
Ya.
Ağlarım ama şimdi.
Bunu yanlış yaptığımız videoda cevabını görmüştük ama şimdi söylemiyorum.
Ağlarım ama şimdi.
Ama çok önemli.
<laughs> Çevirelim bakalım kim daha duygusal.
Sen çevir, ben çok çeviremiyorum.
Ah! Kalem bile şaşırdı. Tabii ki cevap ben.
Ya arkadaşlar benim.
Kalemin birazcık galiba tarafı bana doğru dönmeye başladı. Okuyalım.
Duygusallık bir şey. Kim daha komik?
Ya. Kim daha komik? Çeviriyoruz.
Aa, aa, buna ben bile inanmadım. Buna ben bile inanmadım yani. Teşekkürler kalem ama buna ben bile inanmadım ve Duru bayıldı. Düştü bayıldı bu cevap karşısında.
Arkadaşlar ben değil miyim?
Kim daha çok ailesine düşkün? Ah canım annem, canım babam, ne çok özledim.
Ah canım anne, canım baba. Linga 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 linga. Develi günah, bismillah.
Aa, Duru çıktı.
Bıcı bıcı.
Evet, yeni sorumuz geliyor. Kim daha çok konuşuyor? Bence bu işte yarı yarıya eşit gibiyiz ama.
Yok anne, ben daha çok istiyorum.
Heh, çevir bakalım.
Evet.
Bunu sana veriyorum.
Hatta anne bana geveze diyorlar sınıftakiler. Aa, ben çeviremedim anne, sen çevir valla. Hadi tamam, beni seçelim. Beni seçelim.
Evet, tabii ki Duru.
Duru gönder, duru gönder, duru gönder, duru gönder.
Kim daha çok? Bu gelmişti zaten, başa döndü. Oyunumuz burada bitti arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı ve yorum yazmayı. Başka bir şey kaldı mı diye düşünüyorum. Şu an kalmadı.
<laughs> Unutmayın, unutmayın. Hiçbir şey unutmayın.
Unutmayın, unutmayın.
İyi günler.
İyi günler.